Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Değerli kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İman sabır ve şükürden oluşur. Yani imanın yarısı sabırdır, o bir yarısı da şükürdür. Allah Celle Celaluhu hem sabretmemizi emretmiştir, hem de şükretmemizi emretmiştir. Sabır edilmesi gereken yerlerde sabredeceğiz. Şükredilmesi gereken yerlerde de Allah'a şükredeceğiz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Bu ayette Allah hem zikretmemizi hem de şükretmemizi emrederken bir yandan da Allah'a veya nimetlerine karşı küfretmemizi yasaklamaktadır. Allah Celle Celaluhu şükreden kimseleri cezafalullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Eğer Allah'a şükrederseniz ve ona da iman ederseniz Allah sizleri cezalandırmayacaktır. Elimizdeki, yanımızdaki görülen ve görünmeyen, bilinen ve bilinmeyen nimetler alınmaması için veya bize verilen nimetlerden mahrum edilmemek için, azalmaması için Allah'a şükredeceğiz. Şükrettikçe bize verilen imkanlar, nimetler, rızıklar, güzellikler artacaktır ve devam edecektir. Eğer şükürsüzlük yaparsak elimizdeki imkanlar, nimetler alınacaktır. Bize verilen güzellikler, özellikler bir gün onlardan mahrum edileceğiz. Le in şekertum le ezidennekum. Evet, Rabbimiz böyle buyuruyor. Eğer diyor siz şükrederseniz size verilen nimetleri artıracağım, çoğaltacağım ve bereketlendireceğim. Allah'ın nimetinden, rızıklarından yararlanan hiçbir kimse hemen hemen yoktur. Yani bütün yaratıklar Allah'ın nimetlerinden, rızıklarından yararlanıyorlar. Ama Allah'a şükreden kimselerin sayısı maalesef çok azdır. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ.
Evet, Allah'ın rızasını insan kazanmasını istiyorsa veya Allah kendisinden razı olmasını istiyorsa Allah'a şükretmelidir. Allah'a şükretmelidir. Ve in teşkuru yardahu lekum, yardahu lekum. Şükretmek enbiyaların, evliyaların ve iyi olan kimselerin özelliklerindendir. İman eden insan zorlukla, sıkıntılarla, hastalıklarla, musibetlerle karşılaştığı zaman sabreder. Bollukla, sağlıkla, nimetlerle, rızıklarla karşılaştığı zaman da Allah'a şükreder. Allah'a şükreden kimselerin Allah'ın katındaki yeri çok büyüktür ve önemlidir. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ. Allah Celle Celaluhu şükreden kimselere bol bol mükafat verecektir. Allah'a nasıl şükredebiliriz? Allah'ı sevmek şükürdür. Allah'a ibadet etmek, kulluk yapmak şükürdür. Allah'ın emirlerini yerine getirmek şükürdür. Allah'ı zikretmek şükürdür. Ve günahlardan, kötülüklerden, haramlardan korunmak şükürdür. Ve bize verilen nimetleri, imkanları sevdiği, razı olduğu, izin verdiği, müsaade ettiği imkanlar, güç, kuvvet, rızık veya buna benzer başka başka nimetler Allah'ın sevmediği, razı olmadığı, müsaade etmediği yerlerde kullanırsa bir insan şüphesiz ki hem cezalandırılacaktır hem de bir gün o nimetler, o güzellikler, o imkanlar elinden alınacaktır. Ve yanımızda bulunan bütün nimetler, bütün imkanlar, bütün güzellikler bilmeliyiz ki bizlere Allahu Teala tarafından verildiğine inanmalıyız. Allahu Teala tarafından verildiğine nedir? İnanmalıyız, razı olmalıyız. Ve bu nimetlere karşı da dilimizle de Allah'a şükredeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Bize verilen nimetleri, imkanları, rızıkları gizlemek olmaz. Ne yapacağız? Gizlemeyeceğiz, açığa vuracağız ve elhamdülillah diyeceğiz. O dediğimiz gibi bu güzellikler, bu nimetler, bu imkanlar Allah'ın gösterdiği ve razı olduğu yerlerde kullanılmalıdır. Bize verilen nimetler, bize verilen rızıklar, bize verilen güzellikler, özellikler saymakla bitmez. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Bize verilen nimetleri, rızıkları, güzellikleri, özellikleri, imkanları saymaya kalkacak olursak saymakla bitiremeyiz.
Çünkü Allah'ın bize vermiş olduğu rızıklar, nimetler çoktur. Ve her gün yeni yeni nimetlerle, imkanlarla, güzelliklerle, rızıklarla karşılaşıyoruz. Evet, ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. İslam Allah'ın en önemli nimetlerinden, bize verilen en önemli nimetlerinden bir nimettir. İman etmek veya imanla Allah bizleri şereflendirmesi önemli bir nimettir. Bu nimeti korumalıyız. Bu nimeti güzel bir şekilde değerlendirmeliyiz. Evet. Günahlar işliyoruz arada sırada ve hemen bizi cezalandırmaması da Allahu Teala'nın nedir? Bir nimetidir. Ve günah işlediğimiz zaman Allah Celle Celaluhu tevbe kapısını sonuna kadar açmıştır ve kıyamete kadar açıktır. Tevbe kapısı gece gündüz açıktır. Yani işlemiş olduğun günah ne olursa olsun, pişman olduktan sonra, tevbe ettikten sonra, vazgeçtikten sonra tevbe edersen Allah seni kabul eder. Tevbe kapısı kıyamete kadar açıktır. Ve sağlık da Allah'ın bize vermiş olduğu en önemli nimetlerden biridir. Ve bizi en güzel bir şekilde yaratması da nedir? Allah'ın en önemli nimetlerinden biridir. Allah bizlere gözleri vermiştir, kulakları vermiştir, elleri vermiştir, ayakları vermiştir. Efendim, bunları biz yaratmadık. Bunları başka bir kimse de bize vermedi. Bu organlarımızı yaratan Allah ve bize demiştir ki şu şekil kullanacaksınız veya şu yerlerde kullanacaksınız, şu yerlerde bu organlarınızı kullanmayacaksınız. Allah'ın gösterdiği yerlerde ellerimizi, ayaklarımızı, kulaklarımızı, gözlerimizi veya organlarımızı Allah'ın gösterdiği yerlerde, razı olduğu yerlerde, müsaade ettiği yerlerde kullandığımız zaman Allah'a şükretmiş oluruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ibadet eden kimselerin efendisi olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem farz olan ibadetlerin dışında, farz olan namazların dışında gece namazı kılardı. Halbuki o peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmıştır. Ama buna rağmen farz olan namazların dışında geceleyin kalkıp gece namazı veya teheccüd namazı diyerek efendim ayakları şişene kadar namaz kılardı, ibadet ederdi, kulluk yapardı.
Yani günahları bağışlanan bir peygamber bu kadar Allah'a kulluk yapıyorsa, ibadet ediyorsa, bizim gibiler acaba ne zaman ve nasıl daha fazla kulluk yapmalıyız? Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir, rehberimizdir, efendimizdir. Onu kendimize örnek almalıyız. Evet, şükür yalnız dille değildir. Allah'ım sana şükürler olsun demekle insan Allah'a şükretmiş olmaz. Şükür hem dilimizle olmalıdır, hem de kalbimizle olmalıdır, hem de organlarımızla olmalıdır. Allah'ın emirlerini yerine getirmek şükürdür. Haramlardan korunmak, sakınmak şükürdür. Çocuklarımızı Allah'ın ve peygamberin istediği bir şekilde yetiştirmek şükürdür. Onları haramlardan, günahlardan korumak nedir? Şükürdür. Dolayısıyla bize verilen her türlü nimetler Rabbimiz tarafından verilmiştir ve bizlere de nasıl kullanacağımızı bildirmiştir. Evet, dediğimiz gibi bize çeşitli imkanlar, çeşitli nimetler verilmiştir. Allah'a bol bol şükredeceğiz. Allah'a nedir? Bol bol şükredeceğiz. Adamın biri bir alemin yanına geliyor. Efendim, çok muhtaç olduğunu söylüyor. Çok düşkün olduğunu söylüyor. Çok fakir olduğunu söylüyor. Alem adam, o zat diyor ki, şu gözlerinin yerine 10.000 verilse kabul eder misin? Hayır, etmem. Peki aklının yerine 10.000 verilse kabul eder misin? Etmem. Ellerinin yerine 10.000 verilse efendim kabul eder misin? Etmem. Ayaklarının yerine 10.000 verilse, 10.000 altın veya gümüş verilse kabul eder misin? Etmem. E bu adam diyor, bu kadar nimetler içinde iken, bu kadar binler var yanında iken yine Allah'ın kullarına mı şikayet ediyorsun? Allah'a şükretmen gerekir diyor. Madem ki bu kadar önemli nedir? Nimetler vardır. İnsan Allah'a şükretmelidir. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme bir emir veya bir haber veya bir müjde, sevindirici bir haber, sevindirici bir müjde geldiği zaman hemen secdeye kapanırdı. Yani Allah'a şükrederlerdi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel'e şöyle diyor. Vallahi ya Muaz inni la uhibbuke. Ey Muaz, Allah'a yemin ederim ki ben seni seviyorum. Allahu Ekber. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarının birine, Muaz İbni Cebel'e, vallahi ey Muaz ben seni seviyorum.
Diyor. Ve Muaz da diyor ki babam ve anam senin için feda olsun, ben de seni seviyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Muaz ben seni vallahi seviyorum dedikten sonra namazdan sonra Allahumma e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike duasını diyor ihmal etme. Allahumma e'inni ala zikrike. Ey Allah'ım sana zikredebilmem için, sana şükredebilmem için ve en güzel bir şekilde sana kulluk yapabilmem için bana yardım et anlamındaki duayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel'e tavsiye ediyor. Bu dua selam vermeden önce mi yapılmalıdır? Yani namazdan çıktıktan sonra mı yoksa çıkmadan önce mi? Bazı alimler demişlerdir ki namazdan çıkmadan önce, bazıları da namazdan çıktıktan sonra. Böyle de yaparsan, öyle de yaparsan inşallah Teala olur. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ra'eytallâhe yu'til abde mined-dunya ve huve mukimun alâ ma'asih. Bir kimse Allah'ın emirlerini çiğneyen bir kimse, Allah'a kulluk yapmayan bir kimse, Allah'ın emirlerine gereken saygıyı, sevgiyi göstermeyen bir kimse, efendim, buna rağmen yine Allah ona bol bol rızık veriyorsa, ona bol bol nimetlerinden veriyorsa, bil ki o insan yakın bir zamanda Allah'ın cezasına çarpılacaktır. Allah'ın azabına uğrayacaktır. Küfrediyor, saygısızlık yapıyor, Allah'ın emirlerine karşı geliyor ama buna rağmen rızkı genişletiliyor, daha fazla kendisine nimetler veriliyor, imkanlar veriliyor. Bil ki bu insan yakın bir zamanda Allah'ın cezasına çarpılacaktır. Buna istidrac denilir. Yani falan kişi küfrettikçe Allah ona daha fazla veriyor diyerek onu örnek almamız bize yakışmaz. Onun cezalandırılacağı gibi sen de onu örnek alırsan, onun gibi yaparsan sen de Allah'ın cezasına çarpılırsın. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men asbaha aminen fi sirbihi muafen fi bedenihi indehu kutu yevmihi fekennema hizet lehu'd-dunya bihazafiriha. Men asbaha aminen fi sirbihi.
Nasıl sabahlıyor? Güven içinde. Malı, canı, ırzı, namusu, çocukları, hısım akrabaları güven içinde bir insan sabahlarsa, bedenen de sağlıklı bir şekilde sabaha başlarsa ve bir günde yiyeceği, içeceği varsa, sanki dünya, bütün dünya o insanın gibi, o insanındır. Evet, bize verilen nimetler çok. Onun için bu nimetler elimizden alınmaması için, azalmaması için, bu nimetlerden mahrum edilmememiz için ne yapacağız? Allah'a bol bol şükredeceğiz. Yani Allah'a itaat edeceğiz. Allah'ın emirlerini uygulayacağız. Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı, günah dediği şeylerden sakınacağız. Allah bizleri gerçek bir şekilde Allah'ı zikreden, Allah'a şükreden, Allah'a şükreden ve en güzel bir şekilde Allah'a kulluk yapan kullarından eylesin. Allah bizleri sabreden ve şükreden kullarından eylesin. Allah cümlemizden razı olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.